Söyle bakalım.
Bu adamla benim aramda olan bir şey. Bu seni hiç ilgilendirmez.
Ya ne olan?
Alıyoruz mu alıyoruz mu? Yeter! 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 Al bunu başımdan! Oğlum raydan çıkarma beni! Raydan çıkarma!
Survivor'da, düelloda büyük kavga. İsmail Balaban artık daha fazla dayanamadı ve sinirden deliye döndü. Avazı çıktığı kadar bağırarak alın şunu başımdan, yeter artık, yeter, bu beni ayar edip duruyor. Kendisi geçen hafta potaya girildiği zaman potaya giren birine bir şey söylenmez. Bu karaktersizlik diyordu. Şimdi sürekli olarak bana saldırıyor, beni demoralize ediyor ve elenmem için uğraşıyor. Bu nasıl bir karaktersizlik böyle? Alın şunu başımdan diye avazı çıktığı kadar bağırdı ve tutmasalar belki diskalifiye bile olacaktı. Peki şimdi ne olacak? İşte o kavganın hiçbir yerde yayınlanmayan o detayları. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi düellolarda Hikmet gerçekten çok önemli bir faktör. Hem karşı tarafı çok iyi analiz ediyor hem de gerçekten psikolojik olarak çökertebiliyor. Bu yüzden Batuhan onunla yarışmasını istemiş. Aynı zamanda İsmail de Serenomi'de Antalyalı kardeşim Hikmet benimle olursa sevinirim dedi. Ondan sonra Asena hemen araya girerek asla onun olmamalısın. Bilerek yapıyor. Batuhan'ı seç. Sakın İsmail'in yanında durma. Sakın Hikmet böyle bir şey yapma. Bırak Batuhan'ı destekle diyerek sürekli olarak alttan alta fiştekledi. Fakat Asena sen daha geçen hafta Hikmet'e çubuk fırlattın ve burada olduğum her müddetçe seni buradan göndermek için uğraşacağım. Senden nefret ediyorum. Bir kelime dahi konuşmayacağım diyordun. Şimdi ne oldu da birden sırf İsmail gitsin, daha güçsüz duruma düşsün diye düşman olan Hikmet'le bile arayı samimi tuttun. İsmail yarışırken Asena sürekli olarak İsmail'e laflar söyledi. Ama sürekli olarak Batuhan aslında Hikmet'le yarışacaktı. Sen bilerek seçtin. Çocuğun hakkını yedin. Nasıl bir adamsın böyle? Tarzında sürekli olarak kışkırttı. Fakat geçen hafta kendisine bir şey yapılmamasına rağmen karşısındaki rakibi Elif'e hadi hadi Elif yapabilirsin oley diye Hikmet bağırdığı için karaktersizsin sen. Nasıl bir herifsin? İğrençsin, midem bulanıyor diyen Asena şimdi bakıyoruz da İsmail yarışırken sürekli olarak kışkırtıyor. Bunu sevmediği herkese yapıyor. Diyalogdaki kişiyi sevmiyorsa onu düşürüp psikolojisini bozup elenmesi için elinden geleni yapıyor.
Ama birisi kendi rakibine en ufak destek verirse onu aynı takımdandık, sen karaktersizsin diyebiliyor. Gerçekten bu sezonun en rezil ismi, açık ara en kötü ismi ve gerçekten midemi bulandıran bir yarışmacı varsa o da kesinlikle Asena'dır. Zaten yarıştığı hiçbir sezonda kendisi sevilmemiş, herkes tarafından nefret toplamıştır. Umarım en kısa sürede gider ve gerçekten yüzünü görmek zorunda kalmayız. Ve sürekli olarak bir her erkeğe hakaret edip üzerine yürüdükten sonra da ne yani bir kadına mı vuracaksın diyerek karşısındaki erkeği kışkırtan gerçekten rezil ötesi bir insan. Umarım en kısa zamanda elenirsin. Ve sürekli olarak bir erkeğin üstüne yürüyüp ona hakaretler edip karşıdan en ufak bir cevap geldiğinde kadın mı döveceksin demeyi de bırakırsın. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Muhakkak yorumlarda yaz. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.